Evet Sayın KAĞAN Tekno takipçileri, ben Kaan Durgut. Bugün sizlerle Toyota bayilerinin hazırlamış olduğu aracınızı kapınızın önünden alıp bakımını yaptırıp geri teslim etmeyi kapsayan kap kapsayan kampanya hakkında bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki tüm dünyaya etkisini alan koronavirüs salgını var şu anda. O yüzden bayilere gidemiyoruz. Dışarıyla temasımız olmasın diye. Zaten Toyota showroomlarında artık aynı anda en fazla iki müşteri kabul ediliyor. O yüzden biz de kendi e, araba, aracımızı satın aldığımız bayi ve diğer çoğu Toyota bayisinin yapmış olduğu aracınızı kapınızın önünden alıp bakımını yaptırıp teslim ediyoruz. E, teslim ediyoruz kampanyasına katılalım dedik. Öncelikle bakımımızı yaptıracağımız bayiyi aradık. Telefonda görüştük. Bir randevu aldık. Randevumuzu aldıktan sonra randevu saati geldiğin, gelmeden önce bir saat önce bizi aradılar. beş dakikaya çıkıyoruz dediler. Biz hazırlandık. Aracı kapımızın önüne getirdik. Bekledik aracı teslim edeceğimiz alanda. Sonrasında aracı, bir araçla geldiler. Aracımızın etrafını gezdiler, incelediler. Herhangi bir sorunumuz, şikayetimiz var mı diye sordular. Şikayetimiz olan yerlerimizi gösterdik. Onları o gösterdik ve çoğu ve güzel bir şekilde karşıladı. Pardon, bu arada bir laf karmaşası oldu, karmaşası oldu arada. O şekilde aracımıza hakkında bilgiler aldılar ve ben bu anları video altına aldım. Hadi bakalım onları izleyelim.
Evet, şu anda mahallemize geldiler. Gördüğünüz gibi Yaris test aracıyla geldiler. Aracımız aşağıda kırmızı duruyor. Bakalım nasıl olacak. İki kişi geldiler. Birisi aracı alacak, birisi almayacak.
On bin bakımı yapılacak. Sizden aldım.
Araç hakkında bilgi veriyoruz. on bin bakıma diyoruz.
Şu var ya. Şöyle bırakayım bir de.
Araç hakkındaki sorunlarımızı anlatıyoruz. Birkaç bozulan parça vardı. Onları söylüyoruz. Aracın etrafını geziyorlar.
Şeyler
Aracın etrafını geziyorlar. Herhangi bir sıkıntı var mı diye.
ben aldım şimdi oraya yaptıran
Bu şekilde aracın etrafını geziyorlar. Herhangi bir sıkıntı var mı diye. Bu arada Yaris de güzelmiş. Full paket galiba. Evet, full paket öndeki farlarından.
Bunu da Beşiktaş'ta motosiklet yok. Yani yani motosiklet oturasını bırakın burası değil.
Bakarsan bak yani. Büyük arabalar maalesef dediğin gibi çok bakınca edince oluyor yani abi.
Ozan geldi mi askerden? Ozan.
Yok, daha gelmedi abi.
Ozan benim öğrencim.
Ha, öyle mi?
He. E senden
Şu anda bazı belgeleri hazırlıyorlar. Normal o belgelerde her zamanki gibi hani aracınızı bize veriyorsunuz. Herhangi bir sorun ve sorumluluklar hakkında belgeler olduğunu düşünüyorum. Bir de bakımın başlaması için attığımız imzalar diye düşünüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi imza işlemlerinden sonra
Ben e, çıkarken e, arayacağım sizi.
çıkarken arayacaklarmış bizi.
Bilginiz olsun diye zaten arkadaşlar size telefon üzerinden bilgilendirecekler.
Evet, aracımızın anahtarını teslim ettik ve
Ona göre de bilginiz olsun.
Şaka yaptım, bana yaptım daha iyi. Ahmet Gürhan.
He, değil mi? Peki, görüşmek üzere.
ve araca bindi ve aracımız gidiyor. Evet, aracımız çalıştırdılar. Yaris ilerliyor. Şimdi bizim araba da ilerleyecek ve gidecek. Ve yola çıktılar. Aracımız gidiyor bakıma.
Evet, aracımızın teslim aldığımız vakitinden bir fotoğraf, birkaç fotoğrafları koydum. Ödeme için ellerinde post makinesi vardı. Ödememizi rahatça yaptık. Bir de bayinin güzel bir jesti oldu. Bir torba içerisine çeşitli ikramlar koymuş, koymuşlar. Buradan da teşekkür ederiz kendilerine. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı ve videomu beğenirseniz like atmayı unutmayınız diyerekten son sözlerimi söylüyorum. Evet, KAĞAN TEKNO olarak bugün Toyota'nın ka- e, servis kampanyasını inceledik. KAĞAN TEKNO herkese iyi günler.